Rüyada ahırda yatmak. Rüyanın özeti. Rüyada ahırda yatmak kendisine büyük katkısı olacağını düşündüğü bir konuda eğitim alacağına, çok uğraş vererek büyük bir servete kavuşacağına, sıkıntıların çok başarılı bir şekilde aşılacağına, aile bireylerinin birlikte hareket edeceğine, kendisi için rahat bir hayat kurma yolunda çok büyük bir atılım gerçekleştireceğine, neşenin yerine geleceğine, psikolojik olarak kendisini çok iyi hissedeceğine, uzun bir ömre sahip olunacağına yorulur. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ahırda yatmak yanlış yapan arkadaşlarını uyararak yardımcı olacağına, kendisine büyük katkısı olacağını düşündüğü bir konuda eğitim alacağına, günahlarından tövbe eden kişinin dualarının da kabul olacağına, çok hayırlı ve büyük bir kazanç elde edeceğine, zor durumda kalmış kişilere maddi ve manevi olarak büyük yardımlarda bulunulacağına, yönetici veya patron koltuğuna oturacağına yorulur. Rüya tabirleri lügatına göre hayır getirecek ve iş dünyasında sarsılmaz bir yer edinilmesine katkı sağlayacak kişiler ile ortak olunacağına, sporla ilgili bazı aktivitelerin gerçekleştirileceğine, çok uğraş vererek büyük bir servete kavuşacağına, sıkıntıların çok başarılı bir şekilde aşılacağına, aile bireylerinin birlikte hareket edeceğine, iş hayatına yeni bir fikirle tekrar girileceğine, rahatsızlık veren bir kişiden uzaklaşılacağına, moral ve motivasyon açısından çok iyi bir hale gelineceğine, aile bireyleri arasında çok büyük ve karlı bir iş için bir ortaklık kurulacağına işaret ettiğine inanılır. Rüyada ahırda yatmak sevdiği kişilerin kendisini hayal kırıklığına uğratmayacağına, yıllardan beri hayali kurulan şeylere yakın bir zaman içinde kavuşulacağına, kısmetlerinin de bahtının da açık olacağına, kardeşler arasındaki tatsızlıkların tatlıya bağlanacağına, kendisi için rahat bir hayat kurma yolunda çok büyük bir atılım gerçekleştireceğine, sürpriz bir şekilde gelen yardım sonucu borçlarından kurtulacağına yorumlanır. Rüya sözlüğü yorumcularına göre iş yerinde istediği makama terfi edileceğine, bir başarısının keyfini kutlamaya da eğlence yaparak çıkaracağına, neşenin yerine geleceğine, şansının kendinden yana olacağına, mutlu bir ömür geçirileceğine, güzel ve olumlu haberler alacağına alamettir. Rüyada ahırda yatmak girdiği çalışmalardan alnının akıyla ve başarılı bir şekilde çıkacağına, yaşanan tüm sorunların sona ereceğine, psikolojik olarak kendisini çok iyi hissedeceğine, geçim derdi nedir bilmeyeceğine, sorunların kısa süre içinde çok rahat bir şekilde çözüme kavuşacağına, içinin rahat edeceğine delalet ettiğine inanılır.
Rüya Tabiri kitabına göre amaçlarına ulaşacağına, güzel olaylarla karşılaşılacağına, gönül kapılarının açılacağına, bolluk ve berekete kavuşulacağına, kısmetlerin çoğalacağına, sorunların yakın zaman içinde biteceğine, uzun bir ömre sahip olunacağına, uzun zamandan beri karşılık bulunamayan duygulara yaşanacak güzel bir olayın ardından karşılık bulunacağına, yolunun açık olacağına, karşısına çözülemeyecek sorunların ve üstesinden gelemeyeceği zorlukların çıkmayacağına, hayatının kolaylıklar ve güzellikler içinde geçeceğine yorulmaktadır.